Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babam bana bir şeyler almış ama ikisinin içinden iki tanesini çoktan almıştık. Ve babanın aldıklarını ilk önce gösteriyorum. Şöyle bir sticker, içinde yıldızlar falan var. Böyle. Bunu buraya koyalım. Böyle silgi kalem tıraş. Şurayı sil, ay. Şurası silgi. Bakın çok güzel. Şurası da çil kalem tıraş. İçi böyle. Ve bu da şöyle açma şeyi. Ve bana simli kalem almış babam. Çok beğendim. Mor rengi, gri rengi, yeşil rengi, mavi rengi, turuncu rengi, bu da pembe rengi. En son, en son açtım, biraz öyle görmüşsündür ve kapibara. Bunu babam almadı. Kapibara böyle elinde içeriği var, arkasında şey yok. Bu anahtarlık, böyle bir kapibara. Şöyle. En güzeline geliyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Labubulu bir slime. Şimdi bunu elime alamam çünkü bir de elimi yıkamak zorunda kalacağım. Hmm. Açamadım. Şöyle bir slime ve labubulu bir slime. Çok sevdim bunu. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben bu kalemi bunları denemek için hemen defter alacağım. Normal bir tane kağıda yazım yapacağım. Alamadım. Ah, yırtarak aldım. Şöyle biraz yırtıldı şuraları. Ama video bitmeden ay, hemen bu kağıdımı da deniyorum. İlk pembe rengimizi deneyelim. Oo, çok iyi parlıyor. Şöyle bir renk. Arkadaşlar hızlı yapmam lazım. Böyle mavi rengi. Ben hepsini deneyip şöyle size göstereceğim. Yeşil. Böyle hemen hızlıca deniyorum ki hemen video bitsin. Şöyle mavi, pembe, yeşil, gri, bu sarı, diğeri de Diğeri ne? Bir de mor herhalde. Arkadaşlar böyleydi. Benim içinden en sevdiklerim. Şu simli kalemler ve bu sticker oldu. Ve abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda.